Hepimiz dört gök sözcüsü olan o yüceliği tohumladık yer küreye. Hepimizin göreviydi bu. Yaşam, yaşamlar ve tüm sayfalar farkındaydık. Her şeyin hakkını vermeliydik. Yürümek kolay değil. İlim kaha olan kapıyı açmadıkça yolculuk tükenen dürümlerde sürer ki bu yol Allah'ın tınısında diriliği kodlayamaz ve kusurlu bir yaşam dere olur, yere iner. Tüm dirilerde bu geçiş yapıldı ve dediler ki salı günleri çalışanları koruyalım. Ama salı çalışmaları çok güçlensin. Öfkelerini aşanları göreve alalım. Savaş sayfalanışı yapalım ve kodlamalarla Mikail'in gücünü devreye alalım. Özgeçişti bu. Dünya öfkesini aştığı zaman, yarınlar tohumlandığında, kibri aşan bilinçliler dümenin başına oturtulduklarında ve rüya boyutları kodlanmış ışığı hak ettiğinizde, kayıtlarını yer küreye çektiğinde herkes kendini tohumlayacaktı. Ve bütün köprüleri açarak bu zaman sayfalanışını yaptık. Dünya yolu aklın yoludur dedik. Er ya da geç dünya yol olur, yoku vara tohumlar ve bilişi kodlar dedik. Din dereleri kontrol dışıdır, dinci kelam kalemde yoktur, merdiven kontrolsüz kurulur o yoğunlukta ve ışıklar sınırlanır. Biz davayı kaybetmeyecek olan bilinçliler, dümenin başına aklın tanımını yapanları oturttuk. Dediler ki akıl levhide kalem olan da olur. Dinde yoktur akıl dediler. Fakihte hakiki levhide olur akıl dediler. Yaradan ve yarattığında tohum olanda işçilik olur akıl dediler. Hepsi yer küreye indiler ve yaşama ışık yaktılar. Ve bizler doğan günü tüm insanlığın gücü haline dönüştürmeye geldik. Bugün bu güç insan soyunun kendi yoludur. Ama dünya dışı bunu anlamalıydı. 40 kapının ışığını kırdıklarında kök geçişlerin kırıldığını anlatamadık ocaksızlara. Onlar yoksul, onlar yıkık, onlar kırık, sistem yok, insan soyu kaç ışığı yıktı kırdı dediklerinde Döktük yüreğimizi, dedik ki okuyun. Ocak kodlandı. Yarın toplumların kulluğunda kontrol kurdu. Astral boyutların yolunu kaleme kattık, bağladık. Hepsi yüreğimize aktılar. Cennetin eli, cennetin kelamı, cemaatlerin kare, küp, küre sistemi Mikail'in göreviydi ve bunların tümünü kodlayarak toprağın toplumuyla kayıtladık. Dediler ki ama yarın yok. Aha yarın dedik. Barış yok. Barış aha dedik. Yarın kelamda ışık yakmadı, aha yaktı dedik. Savaş insanın kervanında mevcut. O savaş önlenmeli dedik. Dediler ki savaşı engelleyecek görev sevgidir. Dağlarım, o sevgi aklın kelamında olmasa yürüyen dünya koşardı. Ne demek istedim? Sevgiyle her şey kontrol edildi ama kelam tahtında kervan kontrol edilemedi. Sevgi, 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 ah can, ah cennetli, ben sen, sen ben. Yaşam buysa bütün köklerimize bu yoğun ışıklar kırılmış hakikiyetle, teknik tahditle bilişin kaydını sınırlamaktaydı. Ve dedik ki, dorukların toprakları, size şunu anlatmak istiyoruz. Bu yap, yık meselesi değil, bil meselesidir. Sizlerin bilmeniz gerekir ki, yolu altın ışıkla dinleyenlerin bütüne hizmetçi oldukları bir yürekte her dere aklın kelamıyla bütünün gücüne akar ki o güç okunan, okutulan tüm zamanların kürsü kapısını açar. Bizi anlamadılar, sordular, yakıştı mı bu? Bizim anlamadığımız bir lisanla konuştu dediler. Dinlediler, dillediler yüreklerini ve dediler ki seyir halindeyiz seni ve senleri. Mahrekte kulluk akılla olur. Kaynakta kuran ilimse ikmali tamamlayanlar akla varır. Akla varanlar Tanrı olurlar. Tınıları kürzi kapıda kodlanır. Bütün olurlar. Hepsi hepsi bizimle olurlar. Kaç arzı göreve aldık diye sordular. Tanrı kapısında arzın gücü teknik tohumda bütünün gücü ise her anda biz bunu göreve alırız dediğimiz zaman çantalarını aldılar, sonra döndüler, dediler ki Şems'in adını zikret, o sen olsun, onu net anlıyoruz dedim ki.
Karanlık aydınlığı tohumladığında, yürüyen koşmaya başladığında, arzın kürsi kapısını tüm zamanların gücüyle kayıtladığında dirilikler, levhi kapıların bilişe varmasıyla birlikte karanlık aydınlandığında ve toprak toplum tohumlandığında nefes alıp nefes verenler tümü ekmek yapar. Ekmek nefesli ilmi kadır. Kalemdir, karanlığın aşkı yaşamdır. Sayın beyefendiler, hanımefendiler, ben dünya dediğim zaman sordular. Rahman'a kul musun diye kontrol bende dedim. Aklın kalemi misin diye sordular. Hakikiyet bedenim dedim. Ana kapıda ismimden çok sessizliğimi dinlemeye çalışanlar benim mesleğimi merak ettiler. Susturdum ve devam ediyorum. Büyük köprü insan soyudur canlılar. Zaman kalemi ilimse büyük kübrada akıldır. Kimse dans etmez yaşamda. İnsan karanlığın tınısını duydukça temizlenir, hakiki levhi olur, kalem olur ve biliş haline dönüşür. O gün geldiğinde dünya yolu aklın yolu halinde olur. Büyük kök insan soyu, en ve boy imparatorluğun gücü ve biz o gücü bütünün kürsi kapısından aldık, geçtik. Çantalarımızda kelamımız, Tanrı kapısından Kur'an'ımız, bilişimizden kaynağımız varsa bizi bizden ayrı gören hiçbir cevahir, cemaat kontrol kuramayacaktır bizde. Onların yoğunluğunu yüreğimiz kodlar, koklatır, tohumlatır ama bu meşalede onların yaşamı olmaz. Bu meşale Allah'ın ilmidir, bu meşale hakiki levhidir, bu meşale has tanrılıktır. İşte olması gereken bugün bunun anlatımıydı. Anlattık. Dünyamızı koruyacaklarını dile getirerek, yer ve gökleri bütünleyeceklerini dile getirerek, evrenlere sistemli olarak kaynak olacaklarını dilleyerek, siyah, mor, mosmor olarak geldiler. Ağırdılar, hakka vardık, hata yaptıklarını anlattık, yaşattık. Aha olan buydu. Şükredin ki devre devre dünyanın ekmeğini yemeye gelenler bugün buradaydılar ve ocaklarında, kürzik kapılarında her şeyi dillediler ve anlamlandırdılar. Değerliler, doğum ölüm hadisesinden çok ilim hadisesidir olan. Biz bu ilmi bilerek çalışıyoruz.
Her şeyin üstü insan sistemidir. İnanın ki biz o sistemi hakiki levhi diye dinliyoruz. Uyuyan uyanır canlılar. Unutmayınız ama kare, küp, küre her şeyde kodlanmadıkça yaratan, yarattıran kübra ilmini dünyaya çekmeyecekti. Biz bunu yaşam için başarıyla gerçekleştirdik. Burada Ran kapısı açıktı. Herkesin kapısıdır Ran ama açabilen tek kelam ilmini tohumlayan bilinçli kapı buradaydı. Ve bu kapıdan fakihler geçtiler. Bu kapıdan kalemler kerim tekniklerle geçirildiler. Bu kapıdan nutku kodlayanlar geçirildiler. Bütüne hizmetçiler geçirildiler. Yer göğü yarattık, yaşattık diyenler geçirildiler. Devin, dinle ama devin ve dille ama dünyayı hak et de dürümle, dince ve insanca ak. Şimdilik.